Sonra ders çalıştığım bir gün için kendimi hazır Herkese selam, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Hüda. Bugün günlerden 17 Aralık Cuma ve ben de sizlere okuldan sonra ders çalıştığım bir günümü vloglayacağım. Aynı zamanda akşam rutinimi de göstermiş olacağım. Ben okuldan eve geldim. 4 gibi geliyorum genelde her gün. Ve biraz dinlendim falan derken saatlerimiz 6.30 oldu. Ve dediğim gibi bugün Cuma. Ve ben normalde cumaları asla ders çalışmam. Yani cuma ders çalıştığım gün sayısı çok nadir, çok sayılıdır. Ama biliyorsunuz ki sınav haftamız yaklaşıyor. Benim sınavlarım da haftaya başlıyor. Yani 3 gün sonra falan. Mecbur bugün de ders çalışacağız. Aslında bir yandan o yüzden de video çekmek istedim. Çünkü video çekmek beni çok fazla motive ediyor. Ve biliyorum eğer video çekmezsem bir noktada bırakacağım. Neyse şimdi ben yemeğimi yiyeceğim. Sonrasında da sizlerle birlikte bir plan oluşturup ders çalışmaya geçeceğiz.
Geometrideki tüm eksikleri bitirip netlerimizi arttıracağız. Özellikle
Geometri çalışmamı tamamladım. Geometri kitabımla birlikte yeni diğer kitaplarımı da sizlere göstermek istiyorum. Paraf Yayınları'nın 10 günde temel atma garanti video ders kitabı. Benim 9. sınıfta geometri temelim pek iyi değildi. Zaten iyi olsa da yazın falan hiç çalışmadığım için geometriye büyük ihtimalle her şeyi unutmuş olurdum. O yüzden bir tane geometri kitabı bitirmeye karar verdim. Matematik hocamız da sık sık bir kitap bitirmemizi söylüyordu. Çünkü ikinci dönemde zorlanırız haliyle. O yüzden ben de Paraf Yayınları'nın bu kitabından ilerlemeye karar verdim. Şimdi size içeriğini de göstereyim.
Öncelikle şu şekilde konu özetleri var. Daha sonrasında da bol bol alıştırma var. Bol bol alıştırma olması çok hoşuma gitti. Çünkü gerçekten temel seviye olduğum için bol bol alıştırma çözmek bayağı pratiklik kazandırıyor. Sonrasında testleri de var tabii ki. Onu da size göstereyim. Öncelikle testte temel at var. Daha sonrasında yeni nesile temel at soruları var. Ve son olarak da ÖSYM'ye temel at var. Yani soruları da gitgide zorlaşıyor ve böylelikle temelinizi daha sağlam oturtturmuş oluyorsunuz. Ben o yüzden bu kitabı çok beğendim. Tabii ki ben 10 günde bitirmeyeceğim. 10. sınıf olduğum için birazcık daha bunu uzatarak ikinci dönem geometri konumuz başlayana kadar bu kitabı bitirmeyi hedefliyorum. Diğer bir kitabım ise IQ Yayınları'nın TYT Matematik Soru Bankası. Yazın en az bir tane soru bankası bitirmek istiyorum ve bu kitaptan ilerleyeceğim. Gayet de kalın. Şimdi size testlerini de göstereyim. Öncelikle alıştıran test var. Geliştiren test. ÖSYM böyle zorlar testi. İşlemsiz test. Böyle çıkmış sorular da bulunuyor. Çıkmış sorular testi bu da. Ve son olarak da gölge testi var. Gerçekten kitabın içerisinde çok fazla çeşitli soru ve çok fazla çeşitli test var. O yüzden aslında kitap çok hoşuma gitti. Çünkü çok farklı tipteki soruları görmüş oluyorsunuz. Aynı zamanda testlerin üzerinde ne kadar sürede çözmeniz gerektiği de yazıyor. O da çok iyi olmuş. Çünkü TYT'nin önemli noktası tabii ki süre yönetimi. O yüzden de bu kitabı çok beğendim. Matematik kitabı da bu şekildeydi. Son olarak da denemelerim var. TYT Matematik onlu deneme ve TYT Türkçe onlu deneme. Matematik denemelerini bu kitapta biraz daha ilerledikten sonra çözerim büyük ihtimalle. Şu an için kendimi <laughs> hazır hissetmiyorum ama bunun da soruları gerçekten çok kaliteli gözüküyor. Bunu da ilerleyen zamanlarda çözeceğim. Denemeleri de kopartılabilir zaten. TYT Türkçesi de bu şekilde. Türkçeyi yakın zamanda başlarım diye düşünüyorum. Çünkü ben 2 senedir düzenli paragraf çözdüğüm için kendimi Türkçe denemesi çözmeye hazır hissediyorum. Hangi kaynakları kullandığımı sık sık soruyorsunuz. Ben de bu 4 kitabımı sizlere göstermiş oldum. Şimdi matematik çalışarak devam edeceğim. Ben bileşke fonksiyonun işlendiği gün o dersi kaçırmıştım. O yüzden bileşke fonksiyonunda bayağı bir sıkıntı yaşıyorum. Şu ana kadar diğer konularda iyiyim fonksiyon açısından. Ama bu bileşke fonksiyonda dediğim gibi bayağı bir sıkıntı var. Neredeyse hiç bilmiyorum. O yüzden gelin bir şimdi kahve yapalım, bir motive olalım ve sonrasında da fonksiyon çalışarak devam edelim. Annem pasta yapmış, onu da yanıma aldım. Şimdi bileşke fonksiyonla ilgili 17 dakikalık bir konu anlatım videosu izleyeceğim. Sonra üzerine bir ya da iki test çözüp böyle pekiştirmeyi düşünüyorum. O şekilde şu an planım. O zaman kahvemi de daha fazla soğutmadan konu anlatım videosu izlemeye geçelim.
Bileşke fonksiyonla ilgili olan konu anlatım videosunu izledim. Anladığımı düşünüyorum. Bakalım sorularda yapabiliyor muyum? İnşallah yaparım. Şimdi en az bir test çözeceğim. Belki böyle hızlı gidersen falan ikinci testte çözerim. O şekilde o zaman gelin şimdi soru çözümüne geçelim. Bileşke fonksiyondan da iki testimi tamamladım. 20-25 soru falan çözmüş oldum. İlk testte çok iyi gittik de ikinci testin arkasında birazcık zorlandım. Orada bir bocaladım. Ama gene gayet iyiydim genele bakarsak. Öyle. Bu arada story'e attım. Şimdi bu fogları off'ları görüyoruz ya. Sürekli kafamda off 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 falan diyorum. Bunu da story'e attım. 3-5 kişi falan da yanıtlamış. Çok güldüm. Neyse. Bu arada Instagram'dan beni takip etmiyorsanız şuraya kullanıcı adımı yazıyorum. Oradan gelip beni takip etmeyi unutmayın. Yeni açtım hesabımı, o yüzden takipçi sayım biraz az. Ama sık sık Reels ve zaten storyleri her gün atıyorum. O yüzden beni oradan da takip etmeyi unutmayın. Şimdi birazcık dinleneceğim. Sonra bir sözel derse mi devam etsem diye düşünüyorum. Bugün hiç plan falan da yapmadım. Yani kafama göre ilerliyorum birazcık. Normalde cuma günü hiç çalışmadığımızı düşünürsek bugün zaten şu ana kadar çok iyiyim. Neyse şimdi ben birazcık dinleneceğim. Sonrasında hangi derste çalışacağıma karar veririz, bilmiyorum. Ben bayağı bir dinlendim ve saatlerimiz 12.30 oldu. Sanırım günün son dersine geçiyorum. Tarih çalışacağım. Artık bir sözel ders koyalım yani. Yaklaşık yarım saat kadar tarih çalışacağım. Full ezber olduğu için en azından son gün böyle bir şeyler kafamda canlansın diye şimdiden azıcık azıcık çalışacağım. O şekilde şimdi böyle biraz tekrar edeceğim. Hele coğrafyadan ben çok korkuyorum bu arada.
Yani o kadar çok terim var ki derste zaten hiçbir şey anlamıyorum. Anlaşılacak bir şey de yok aslında, full ezber olduğu için coğrafyadan tırsmıyor değilim o yüzden. Ama böyle ara ara coğrafyada çalışırsam güzel olur diye düşünüyorum. Son güne bırakmamak için çabalayacağım. Ne kadar buna devam ederim bilmiyorum ama. Neyse, şimdi uzatmadan tarih çalışmaya geçelim. Şu renk uyumuna bakar mısınız ya? Tarih çalışmamı da tamamladım ve bugün toplamda 2 saat ders çalışmış oldum. Geometri, matematik ve tarih çalıştım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yakında 10.000 olacağız. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Bir sürü sınav haftası vlog videosu gelecek. Şimdilik hoşçakalın.